Tekrar selam herkese. Ekranda gördüğünüz fil bordürünü yapacağım. Bu bebek battaniyesinin alternatif ikinci bordür çalışması olmuş olacak. Ben sizin için köşeyi de döndüm. Videonun ilerleyen kısımlarında zaten köşeyi nasıl döndüğümü orada göreceksiniz ve fil yapımını da aynı şekilde göreceksiniz. Bunu dilediğiniz şekilde ikili trabzan yaptıktan sonra biz biliyorsunuz son popcorn'u yapmadan önce ikili trabzanla örtünün etrafını döndük döndük döndük. İşte siz dilediğiniz ikili trabzan sayısına ulaştıktan sonra bordürün son sırasında bu şekilde bir fil bordürü yapabilirsiniz. Fili dilediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Yaptığınız ikili trabzanın üzerine, örneğin bu rengin üzerine yeşil olabilir gibi. Yani son sırasında filin rengini farklı yaparsanız fil daha belirgin olabilir. Buradaki ikili trabzanların renginin dışında. Bence değişik bir çalışma oldu. Yani ben birkaç tane böyle bebek battaniyesi için size bordür alternatifi vereceğim. Hangisini yapmak istiyorsanız kullanabilirsiniz ama sadece kendinizi sınırlamayın bence. Bu bordürü farklı yerlerde de elbette kullanabilirsiniz. Bu da ben örnek çalışma için bunu da yaptım. Bence motiflerin kenarına bile gayet gördüğünüz gibi değişik bir efekt kattı. Bence bunu da değerlendirebilirsiniz veya size farklı projelerinizde bir fikir oluşturabilir. Instagram adresimi açıklamalar kısmının linkine bırakıyorum. Oradan da tıkladığınızda Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Farklı bir projede tekrar görüşmek üzere. Herkese merhaba. Bebek battaniyesini biliyorsunuz bitirmiştim ve orada bir sade bir bordür gösterdim size. Şimdi ekranda gördüğünüz bordürü göstermek istiyorum. Fil şeklinde. Bu da size alternatif olabilir. Zaten battaniye yeterince renkli ama bu şekilde de belki böyle bir bordür kullanabilirsiniz. Biz o battaniyede biliyorsunuz bu şekilde bordür yaptık. Sadece ikili trabzan üzerinde de bu şekilde popcorn şeklinde yaparak ben bitirmiştim. Ama alternatif olarak bunu da göstermek istiyorum. Yine siz ikili trabzan dilediğiniz kadar yapın. Ne kadar kalınlıkta istiyorsanız yaptıktan sonra bu şekilde fil de yapabilirsiniz. Ben şimdi size bu fili şu şekilde boş bir motif üzerinde göstereceğim. Burası siz Battaniyenin köşesiymiş gibi düşünün. Yani bu aslında kocaman bir battaniye gibi düşünün küçük motifi. Şuradaki köşe noktası, e, motifin köşe noktası da e, buradaki battaniyenin köşe noktası gibi düşünün. E, ben küçük bir e, motifte göstereceğim ama büyük bir e, battaniyenin e, etrafını yapıyormuşuz gibi düşünerek de e, çok kolaylıkla yapabileceksiniz. Şimdi e, battaniye yaparken hangi e, ipi kullandıysanız o iplerden birisini dilediğiniz renkte kullanabilirsiniz ve üç buçuk milimetre tığla yapacağım ben. Ben yeşil tercih edeceğim şimdi. Burası bizim battaniyenin köşe noktasıymış gibi düşünün. bir, iki, üç, dördüncü yere batıyorum. Şurası zincirdi. Battaniyede de aynı şekilde köşe yapmıştık biliyorsunuz. Ve buraya ipi çıkarıp bir zincir çekip aynı yere batıp sık iğne yapıyoruz. üç zincir çekelim. Sıradaki yere batıyorum, ikili trabzan. Sıradaki yere batıyorum, ikili trabzan. Yani üç zincirden sonra iki tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. iki tane boşluk bırakıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Sonrasında bunu çevirelim ve hemen ilk trabzanın dibine batalım. üç zincirle yukarı çıkalım. bir, iki ve üç. Sıradaki trabzana batıp ikili trabzan yapalım. Sıradaki trabzana batıp ikili trabzan yapalım. Yani zincirle birlikte burada üç tane trabzan var. Burada iki zincirlik boşluk vardı. Oraya batıp iki tane ikili trabzan yapıyoruz. bir ve iki. Şimdi burada zincirde sayarsam üç tane trabzan var. üç tane ikili trabzan yapacağız yine. Batıyorum buraya. bir, iki ve zincire de dikkatli şekilde batıyorum. üç tane ikili trabzan yaptım. üç, altı, yedi, zincirle birlikte sekiz tane trabzan var. Sonrasında dört zincir çekelim. bir, iki, üç ve dört. Buradan sayalım. bir, iki, üçüncü yere batıp sık iğne yapalım ama burası köşe olduğu için Köşeye batıp sık iğne yapalım. Diğer taraftan geldiğinizde yine köşenin aynı noktasına batıp sık iğne yapabilirsiniz. Sonrasında çeviriyorum. Şimdi kaydırma yaparak buradaki noktaya kadar ilerleyeceğim. Şöyle çevirdim. Hemen batıyorum. Kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç ve burası da dört. dört tane kaydırma yaptım. Şimdi üç zincirle yukarı çıkıyorum. Pardon, şuraya kaydırma yaptıktan sonra şu noktaya sık iğne yapalım. İlk trabzana ve üç zincir çekelim. Sıradaki yere batıyorum. İkili trabzan. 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 Sıradaki yere batıyorum. İkili trabzan ve zincire batıyorum. Zincire batarken biraz zorluk çekebilirsiniz ama bu şekilde de batabilirsiniz. Şimdi burada buradaki trabzanı da sayarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane trabzan var. Şimdi üç zincir çekip hemen şuraya son zincir battığım noktaya batıp kaydırma yapıyorum. Şu şekilde çeviriyorum. Şuradaki trabzana batacağız şimdi. Şuraya batıp önce bir kaydırma yapıyorum. Sonrasında üç zincirle yukarı çıkıyorum ve buraya dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. üç zincir çekiyorum. Aynı yere batıp kaydırma yapıyorum. Şimdi şuradaki nokta, şuradaki trabzana kaydırma yapıyorum. üç zincirle yukarı çıkıyorum. Aynı yere dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bu arada ön yüzündeyiz. üç ve burası da dört. Tekrar üç zincir çekiyorum. Aynı yere kaydırma yapıyorum.
üç kaydırmayla altı. Burası da üç kaydırma yaptığım trabzanla altı. Ve hemen şuradaki noktaya batıp şuraya batıp sık iğne yapıyorum. Sonrasında beş zincir çekelim. bir, iki, üç. Üçüncü zincirde şu şekilde parmağımızı tutalım. Sonrasında dört ve beş. Üçüncü zincire parmağımızı tuttuğumuz zincire buradan sayarsak yine bir, iki, üç. Üçüncü zincire batıp sık iğne yapalım. Sonrasında yine üç zincir çekelim. bir, iki, üç. Şimdi buradan üç boşluk bırakalım. bir, iki, üç. Dördüncüye batıp beş tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi birinci fili yaptık. Bu böyle arka arkaya bu şekilde dizilecek. Şimdi buradaki sık iğne sayısını siz şöyle göstereyim. Bebek battaniyesindeki e, yaklaşık buraya kaç tane gidecek? Birkaç tane örnek e, kendinize bu şekilde yaptıktan sonra e, şuradaki boşluğu e, trabzan sayınıza göre dağıtarak, burası örneğin ben beş yaptım ama siz burayı daha e, çok da yapabilirsiniz. Daha az yaparak fillerinizi ona göre sistematik olarak oluşturabilirsiniz. E, çünkü tam köşe noktasına geldiğimde burası köşe noktası, yani örtünün tam şurası. Öbür taraftan geldiğimde de aynı şekilde tam köşe noktasına geleceğim. Buradaki bitiş noktası da dikkat ederek, yani sayıları siz kendi trabzan sayınızı sayarak oluşturacaksınız. Tam battığım son nokta şuraya gelmeli. Ona göre siz ayarlamanızı e, yapmanız gerekecek. Yani bunu siz yapabilirsiniz, buradaki sık iğne sayısını, veya e, eşit gelmese de boşluk olabilir. Çünkü bunlar arka arkaya dizilmiş filler gibi de olabilir. Yani çok sistematik olarak sayılara takılı kalmadan da bu şekilde yapabilirsiniz.
beş tane yaptım. Şimdi burada marker kullanabilirsiniz. Şunun için bir, iki, üçüncü sık iğneye marker takın. Şimdi marker'ı neden taktığımı göstereceğim. beş tane sık iğne yapmıştık. Aynı yere, beşincinin olduğu yere tekrar bir sık iğne yapıyorum. Şu an biz ilk şuradaki başlangıç noktasındayız. Şimdi yeni fil oluşturacağız. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki trabzana batıyorum. İkili trabzan, sıradaki trabzana batıyorum. İkili trabzan, sonrasında iki zincir çekiyorum. Tam şuradaki noktayı yapıyorum. iki boşluk bırakıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında çeviriyorum. Arka yüzü burası. Hemen dibine batıyorum. Sık iğne, bir, iki, üç zincir çekiyorum ve sıradaki yere batıyorum. İkili trabzan, sıradaki yere batıyorum. İkili trabzan, iki zincirlik boşluğa iki tane ikili trabzan yaptım ve şimdi buraya üç tane ikili trabzan yapacağım. Üçüncüsü de zincirin üzeri olmuş olacak. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Şurada marker taktığım noktaya batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Bunu çıkarabilirim artık. Bu şekilde de üçüncü trabzanı bulabilirsiniz. Sonrasında çeviriyorum. Kaydırma yaparak yukarıya doğru ilerleyeceğim. Hemen dibine battım, kaydırma. Dibine battım, kaydırma yapıyorum. iki, üç ve bu da dört. dört zincir çekmiştim ve dört tane kaydırma yaptım. İlk trabzanın dibine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç zincir çekip hemen sıradan devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve zincire batarak yedi tane ikili trabzan yapıyorum. yedi tane ikili trabzan. Buradaki zincirle sekiz tane trabzan var. Şu an buradayız. üç zincir çekiyorum ve hemen dibine batıp kaydırma yapıyorum. Sonrasında çeviriyorum şu şekilde. Şuraya batacağım. Şu noktaya, şuradaki trabzana ve kaydırma yapıp bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıp buraya dört tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç zincir çekip aynı yere batıp kaydırma yapıyorum. Buradaki trabzana kaydırma yaparak geçiş yaptım. üç zincirle yukarı çıkıp yine buraya dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç zincirle aynı noktaya kaydırma yaptım. Ön yüzündeyim bu arada. Ve hemen şuraya batıp sık iğne yapıyorum. Şimdi siz bu şekilde geldiniz, geldiniz, geldiniz. Köşe noktasına geldiniz. Bu şekilde tam bu şekilde köşe noktasını tamamladınız. Diğer kenara ne şekilde geçeceğinizi göstereceğim şimdi. Öncelikle üç zincir çekelim. Sonrasında üç, üçüncü zincir şu şekilde tırnağımızı tutalım. bir, iki, yani toplamda beş zincir çekiyoruz. Ama üçüncüsüne şu şekilde batıp sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çekip köşe noktasına batıp sık iğne yapıyoruz.
Çevirdim. Hemen şuradan itibaren bu birinci sık iğne, bir, iki, üç, üçüncüye hemen marker taktım. dört ve beş. beş tane sık iğne yaptım. Beşinci sık iğneye tekrar bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincirle yukarı çıktım. Şimdi fil yapıyoruz tekrar. Sıradaki yere ikili trabzan, sıradaki yere ikili trabzan, iki zincir çekip iki boşluk bırakıp şimdi üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Sonrasında çeviriyorum. Hemen ilk trabzana batıp sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip sıradaki yere batıyorum. İkili trabzan, sıradaki yere batıyorum. İkili trabzan, iki zincirlik boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi üç tane ikili trabzan yapacağım. Üçüncüsü zincir olacak. bir, iki ve burası da üç. Şimdi dört zincir çekelim. bir, iki, üç ve dört. Marker taktığım noktaya batıp sık iğne yapalım. Kaydırma da yapabilirsiniz, sık iğne de yapabilirsiniz ama kaydırma sanki daha iyi olacak. Kaydırma yaptım. Sonrasında çevirdim. Hemen şuradan itibaren yine dört tane kaydırma yaparak yukarı çıkacağım. bir. Buraya sık iğne yaparsam nasıl olacak? İlk önce onu bir deneyeyim. bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Marker taktığım yere kaydırma değil sık iğne yaptım. Çevirdim. Şuradan itibaren kaydırma yapacağım. bir. Aslında fark etmiyor. Sık iğne de yapabilirsiniz, kaydırma da yapabilirsiniz buraya. iki, üç ve dört. dört tane kaydırma yaptım. Gördüğünüz gibi fark etmiyor. Sık iğne de yapabilirsiniz, kaydırma da yapabilirsiniz. Sonrasında ilk trabzana batıp sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekip hemen sıradaki yere batıyorum. Ve başa kadar ikili trabzan yapıyorum.
dört, beş, altı ve zincirle birlikte yedi tane ikili trabzan olmuş olacak. Sonrasında bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen buraya batıp kaydırma yapıyorum. Çeviriyorum. Şuradaki trabzana kaydırma yapıyorum önce. Sonrasında üç zincir çekip aynı noktaya dört tane ikili trabzan yapıyorum. üç ve dört. Tekrar üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıp kaydırma yaptım ve şuradaki noktaya kaydırmayla geçiş yapıyorum. üç zincirle yukarı çıkıp yine aynı noktaya dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. bir, iki, üç zincir çekip aynı noktaya batıp kaydırma yaptım. Şu an ön yüzündeyiz ve yine aynı şekilde şuraya batıyorum. Sık iğne yapıyorum ve beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Alttan sayarak bir, iki, üçüncüye batıp sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir tekrar çekip buradan sayıyorum. bir, iki, üç boşluk, dördüncüye batıp bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne yapıp tekrar yeni fil oluşturmak için yoluma devam ediyorum. Gördüğünüz gibi köşeyi de sizin için döndüm ben. Köşe noktaya geldiğinizde de bu şekilde yapabilirsiniz ve bu şekilde alternatif bir e, bordür de uygulayabilirsiniz. Bence gayet güzel. Ben bir sonraki yapacağım örtüye bu bordürü kullanacağım. Umarım siz de beğenirsiniz veya farklı noktalarda bu şekilde bordür kullanabilirsiniz.